Geldi abi.
Sen Turan'ı bekliyor muydun?
Hayır. Buyursun.
Beni tebrik etmeye gelmiştir. Harbi son zamanlarda onun da canını çok sıkmaya başlamıştı.
Hoş geldin Turan.
Hoş geldin Turan. Kahvaltı yaptın mı?
Pek hoş gelmedim. Tatsız bir durum var.
Harbi dün akşam olanları kaldıramadı, yüreğine indi. Değil mi Turan abi?
Sen böyle yapmaya devam edersen sonunda benim yüreğime inecek İskender. Avukat Berrin Bayraktar'la ne işin var senin?
Niye? Barodan mı aradılar abi? Meslektaşın çok mu kıymetli?
Kıymetli değil. Önemli. Hem de tahmin bile edemeyeceğin kadar önemli.
Bu mahkemede adımızı ağzına sakız eden kız evladı değil mi? Nereden geliyor bunun önemi?
Babası devletin kahraman diye andığı bir istihbaratçı. Kızın amca dediği adamlar bugün istihbaratın başındakiler. Olanlar Gürkan Bey'in kulağına gitmiş. Olayı hemen çözmezsek bir kız yüzünden işler çığırından çıkacak.
Madem kızın durumu böyle, bunu sen bilebilirsin, İskender bilemez.
İskender sabahları beni arasın. O gün kimin ofisini basıp tehdit edecekse bana söylesin. Ben de bakıp söyleyeyim. Bu önemli. Bu değil. Bunu tehdit edebilirsin. Bunu biraz döv ama fazla abartma.
Tamam Turan. Tamam. İskender şimdi ilk iş hatasını telafi edecek. Değil mi evladım?
Efe, Ömer abini gördün mü oğlum?
Görmedim usta. Hiç uğramadı.
Caner, tekneler limanda, kaptanlar nerede?
Karar vermişler, lokalde takılmayacaklarmış Mustafa amca.
Ömer kaçak yok dediği için bize tavır mı alıyor bunlar?
Senin haberin yok mu Mustafa amca?
Eğer istediklerini yaparsam mazlumların canı yanacak. Ama eğer yapmazsam diğer mazlumların canı yanacak.
İşin çok zor.
Bu kadar mı söyleyeceğim?
Mazlumu teraziye koyup bu daha çok zulüm görmüş, bu daha az zulüm görmüş diyemezsin. Mazlumun ahı teraziyi darmadağın eder. Onun için işin çok zor.
İyi de ben bunları zaten biliyorum abi. Ya ikisini beraber kurtaracağım ya da beraber batacağız. Seçim diye bir şey yok.
E o zaman düşünecek bir şey de yok.
Bu iş bitene kadar ben o pisliklerin arasında kalacağım abi. Kendimi nasıl zapt edeceğim? Onu düşünüyorum.
O tesbihi eline boşuna mı aldın? Bu da bir terbiye Ömer'im. Onun çiğliğini gördükçe çiğliği anlayacaksın. Onun zulmünü gördükçe mazlumun ahı kulaklarından silinmeyecek. İnsanı en iyi terbiyesiz terbiye eder.
Ömer, neredeydin dün gece? Niye eve gelmedin? Söylenenler doğru mu?
Doğru baba.
Otur Mustafa, bir bardak su getireyim.
Neden bu oğlum? Niye?
Aklım almıyor. Niye be Ömer'im?
Öyle icap etti baba.
Oğlum, biz sana haramı helali öğrettik. Haram yedirmedik. Harama el uzatmadık. Haram yiyenlere selam bile vermedik. Nasıl yaparsın bunu?
Ömer'in karnı aç değil. Gözü aç değil. Ömer'in derdi yemek değil. İçini karartma Mustafa.
Ne o zaman? Neden bu pis işe bulaşıyorsun oğlum? Para için, mal için, güç için değer mi bu pisliğe bulaşmaya?
Bazı şeyler için değer baba.
Benim oğlum kaçakçılık, şerefsizlik, alçaklık yapmaz, yapamaz. Ya onları seçeceksin ya da benim oğlum olmayı. Eğer vazgeçmezsen bir daha kapımdan içeri giremezsin. Yüzümü göremezsin. Hakkımı da helal etmem.
Tabii ki.